Geçiyoruz İYİ Parti'ye. İYİ Parti lideri Meral Akşener eski ortağı CHP'yi hedef aldı ve yolsuzluk konusunda herkes memnunmuş, herkes rahatmış, rahatlarını bozacağım dedi. Eleştiri oklarını emekliler üzerinden Erdoğan'a da yöneltti.
Pek çok hakaretler edildi. Pek çok iftiralar atıldı ve gördük ki adamcılık konusunda hiçbir fark yokmuş.
Eski ittifak ortağını böyle eleştirdi. Rahatlarını bozacağım dedi.
Yolsuzluk konusunda da herkes memnunmuş yönetici kitle. Kimse kimseden rahatsız değilmiş. Herkes rahatmış. Üzgünüm, o rahatları bozacağım.
İYİ Parti lideri Akşener seçim çalışmaları için gittiği Artvin'deki iftarda konuştu. Ertesi günse Muğla'nın ilçelerini ziyaret etti. Bu kez hedefinde muhalefet değil iktidar vardı.
Yahu ekonominin esası emekli. İnsanımız aç be aç. Sayın Erdoğan bunun üzerine dedi ki bütçeden haberi yok, emeklilere para istiyor. Sayın Erdoğan, Suriyelilere para var, Afganlılara para var, emekliye mi yok? Vereceksin Sayın Erdoğan. Vereceksin.
Akşener hem emeklilerden hem de öğretmenlerden oy istedi.
Bugün mü vermiyorsun? Emeklilerimizin oylarına talibim. Bu 100.000 öğretmeni atayacaksın Sayın Erdoğan. Atamıyorsan bütün öğretmenlerin oylarına talibim. Tutun elimden, güç verin bana. Görün haklarınızı nasıl söke söke alıyorum.